Gelmeye çalışıyorum böyle. Buraya diyorum, buraya.
Evet.
Biraz gel, böyle gel diyorum.
Hikmet alır şimdi oğlu.
İnşallah.
Sonra verin bana. İki kere es ver dedim, ikisinde de attı. Kim?
Kıl payı kaçırıyoruz ya.
7-5 olabilir abi.
Yine puzzle'ı nasıl karıştırdım yine?
İnşallah.
Şaka mı?
Puzzle orada bak şimdi orada çok uzun süre zaman geçiriyorsun yani mutlaka bir yerde takılıyorsun.
Evet ya.
O heyecanla
Bir de ne oluyor biliyor musun? Hep aynı yere bakıyorsun ya, çevir çevir çevir.
Çalıştıkça takılıyor. Hızlı takmaya çalıştıkça takılıyor. Çok relax olman lazım.
Aynen öyle, çok
böyle Resim çizermiş gibi yapman lazım.
Kesinlikle.
Aynen, ben aşırı keyif alarak yaptım.
Kaç oldu şimdi?
7-3.
7-3 tamam süper.
Çizeceğim ben onları, resim çizeceğim.
Üstünde 3 deliği olan en taban, en zemin.
Onu ters çevireceksin ki delikler bakacak yukarı.
Delikler yukarıda bakacaklar, oturtacaksın. Sonra senin dişleri aşağıya.
Aynen öyle. Basit, çok basit. Orada anlarsın. Ya ben bile hızlı yaptıysam bunu. <laughs> Sen yaparsın daha hızlı.
Sen Benden daha kötüsünü görünce mutlu oluyorum bak söyleyeyim sana.
O kadar rahat.
Biri geçemez kimse galiba bugün bu oyunda.
Benden daha kötüsünü görünce mutlu oluyorum.
Kapışırsın.
Hoş geldin aramıza.
Hoş bulmuşum.
7-3'lük skor var iletişim oyununda ve uzun süredir sessiz gönüllüler takımı arkadaşları şu anda Volkan'dan sayı istiyor, sayı bekliyor. Volkan mı Hikmet mi? Hazır.
Haydi Volkan!
Süratle geliyorlar. İletişim oyununda kaybedecek zaman, yanlış geçilecek engel, kaybedilecek sayı yok.
Haydi Volkan.
Haydi Hikmet.
Hikmet, Volkan.
Süpersin. Salıncakta takıldı o. Hadi.
Dikkatli geçiyorlar Hikmet.
Evet. Gel.
Bu arada illa toplara da basmak zorunda değiller. Aralardaki bağlantı yerlerine de basabilirler sevgili seyirciler. Volkan son anda engeli geçerken başa dönmeme pahasına adımını ayarladı ama öyle düştü.
Haydi haydi haydi. Evet, çok güzel.
Hikmet farklı bir stil yapıyor. Masada birleştiriyor. Masada birleştirdikten sonra
Hikmet geride kaldı Hikmet.
Çoklu olarak koyuyor. İkili ikili yapıyor. Volkan, Hikmet.
Bence tekliye geç.
Ama işte bu daha zorlayacak onu. Sıkıştı. Tekrar ayıracak parçaları. Volkan bu arada önde.
Bravo Volkan abi, devam. Bravo Volkan abi, öndesin.
Volkan önde. Hikmet.
Hikmet bir tık hızlan.
Arkadaşları Hikmet'e hızlan diyor Volkan şu anda. İkinci kuleye geçti Hikmet.
Seri abi.
İkiye geçti.
Volkan abi güzel gidiyorsun. O daha kahverengiye yeni geçti. Devam. Güzel.
Hikmet bu arada atak yaptı.
Daha sakin, daha hızlı. Hikmet hata yaptı.
Yakaladı rakibini.
Abi pratik. Aç farkı.
Hata yaptı
Hikmet, Volkan kahverengideler.
Evet, indir onu üstüne takılsın. Evet, süpersin Hikmet abi, devam et.
Volkan
Evet, otur, oturamıyor, otur.
daha bitirmeden
Öne geçtin. Abi öne geçtin.
Diğerini de yapmaya başladı.
O daha ikincide.
Bravo Hikmet.
Arkadaşları da Volkan bitirdi zannediyor şu an.
Geçti üçüncüye aç.
Hikmet önde mi? Hikmet sonuncuda. Volkan bu arada yeşili de yapmaya devam ediyor.
Aynen.
Çok iyi gidiyorsun. Bravo sana.
Volkan iyi hızlandı.
Hikmet hızlan.
İkisinin de artık ikişer parçası kaldı. Hikmet.
Bravo sende sende.
Hikmet son parçasında. Volkan. Hikmet bitirdi. Volkan hızlı olması lazım artık.
Çapraza gel.
Volkan da bitirdi geliyor.
Gel gel gel. Bravo Hikmet abi. Sen de.
Hikmet mi Volkan mı?
Hikmet atamayacak.
Atamıyor ki. Yok.
Hikmet arka arkaya kaçırdı. Volkan açtı bir. Volkan ikinciyi açtı. Volkan 3'te 3 yaptı. Atışlara geçiyor. Hikmet yakalayabilecek mi? Henüz mekanizma kapağını açamadı.
Volkan abi sakin ol.
Volkan büyük bir avantaja sahip. Hikmet buradan geri dönebilecek mi? Hikmet'in yüzü de kum oldu bu arada. Birinci mekanizma kapağını açtı. Volkan da henüz mekanizmaları açtıktan sonra isabetli atış yapamadı. Volkan inanılmaz. Şimdi bir. Volkan. Hikmet'in açılmamış iki kapağı var.
Abi atamıyor, atamıyor. Hadi.
Volkan bir isabetli atışı var Hikmet'le. Burada kilitlenmişti. İkinciyi attı şimdi. Üçü de attı. Volkan inanılmaz şeyler kaçıyor. Hikmet atarsa yakalayacak artık. Volkan girmedi.
Biraz geri hadi.
Bu da olmadı. Bir önce isabeti bulması lazım. Hikmet yakalamak istiyor rakibini. Yakalayabilecek mi? Volkan 2'yi buldu. 2'ye 1'ler. Volkan! 7-4.
Bunda gözü. Yürürken gözüm kumlaştı ya.
Ya birini su verin be Allah'ını seversen. Kazanmam mı lazım illa?
Gel oğlum gel, orada şeyde var.
Ya neye gel, gözüm görmüyor diyorum.
Tamam dinlen gel oğlum, ben işte su var gel.
Yani kazanınca herkes koşuyor buraya. Kaybedince ki gelmiyor. Nasıl takımsınız ya?
Sen nabzın düşsün de
Ben döküyorum işte. Allah Allah.
Sen geldiğinde 3'te 0 yapmıştı. Sen hemen geldin 3'te 3 attın kum torbasını be insafsız.
O ondan sonraki üçünde bir tane atabilir.
Şeyi sonra otur elim ya tahtaya.
Sana diyorum ki yumuşak at, üstten at. Yumuşak üstten bıraktıkların hepsi girdi. Ama sana demiştim kum torbasıyla aynı atma sakın dedim. Yine sert attın. Durduramadın kendini. Evet. Durduramadın kendini. Ama çok iyiydin maşallahın var. Best of.
Evet ama şey.
Bravo Hikmet. Bir şey söyleyeceğim. Kazanmak zorunda tabii ki değilsin.
Değilim ama gözüm göremiyor diyorum. Kimse gelmiyor yani.
Vallahi duymadık.
Arkadaşlar takım olmak bu değil yani, anladın mı?
Ay, vallahi duymadık. Duysak
kazanınca herkes koşuyor.
Sen kendin öyle hani
ben burada 3 haftadır buradayım. Herkesin yanına koşuyorum kaybedince. Şu an gözüm görmüyor harbiden.
Peki bir şey söyleyeceğim. Sence biz bunu duysak burada durur muyuz yanına gelmeyi bırakıp?
Kum kaçtı.
Ben bile zor duydum oğlum.
Sana 3 kere söyledim gözüm görmüyor Adem dedim.
Volkan'ın aldığı sayıyla skor 7-4 oldu. Şimdi Yağmur mu yoksa Sevgi mi kazanacak? Hazır.
Haydi Yağmur!
Yağmur kazanırsa en iyiler mücadelesine geçeceğiz.
Haydi
Sevgi kazanırsa kaldığımız yerden devam edeceğiz. Çok dikkatli geçiyorlar buradan. Aralara da aynen böyle basabiliyorlar. Yağmur çıktı, Sevgi çıktı. Kim daha önce bitirmeyi başaracak? İkisi de hızlı başladı ama Yağmur şimdi birazcık takıldı. Hemen parçaları oturtuyor.
Yağmur çok iyisin, çok iyi.
Sevgi, Yağmur, Sevgi güzel bir ritimde ilerliyor.
Diğeri. Evet, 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 evet. Süper.
Bravo.
Evet.
Yağmur, Sevgi bu arada ikinciye geçti. Yağmur.
Harikasın. Evet, oturduk.
Yağmur da birinciyi bitirdi.
Evet.